Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun. Bugün başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü vlogu yine ne hakkında çekeceğim hakkında. Bugünkü vlogu ne hakkında çekeceğim. Bugünkü vlogu ne hakkında çekeceğim hakkında çok güzel bir fikrim var. Bu sefer biliyorsunuz İkinci yıl vlogu. Evet. İkinci yıl vlogu. İki koca yıl beyler. 2, 2, 2011, 2012, 2013, işte 2011'i sayma, 2012, 2013, evet. Matematik yine günü kurtardı. <laughs> 2 yıl oldu beyler. Vay be, 2 yıldır 2 yıl. 2 yıldır 2 yıl olmuş be. Vay anasını avradını be. Neyse. <laughs> Şimdi 2 yıl 2 yıl geyiğini bırakalım. 2 yıl oldu. Evet. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buradan tekrar tekrar böyle böyle teşekkürlerimi atıyorum sizlere. Yani 2 yıl oldu ve ben teşekkür dışında başka bir şey daha vermek istiyorum. Oyun. Ne oyunu? Ev sahibi iniyor. <laughs> Ay, tamam. Trouble in Terroristan videolarında gördüğünüz üzere çok hayvani gülüyordum. Ancak bu sefer kendimi tutabildim. <laughs> Ev sahibini de yolladığımıza göre ben en son nerede kalmıştım? Sizlere oyun veriyordum. Ne oyunu veriyordum? Oyun daha doğrusu. İki tane oyun veriyorum. Şimdi ne oyunu veriyorum? Öyle büyük bir şey değil hani. Hani heves etmeyin, yok Far Cry 3, yok ne bileyim Black Ops 2, yok cart yok curt. Hayır. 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 Öyle şeyler beklemeyin. Ben sizlere daha çok ha lan bu evet Sabri'nin verdiği oyundu. O eganzegan vermişti bunu, hediye etmişti falan diye hatırlayabileceğiniz ya da benim için de bir anlamı olan, daha doğrusu sizin için de bir anlamı olan bir <laughs> oyun hediye edeceğim. Bu oyun Max Payne 1 ve 2. Bu oyunların ne manası var ki ulan? Pezevengin hıyarı, pezevengin hıyarı, pezevengin hıyarı ne? Pezevenk diyebilirsiniz. Bu oyunların anlamı ilk çektiğim oyun kardeşim işte Max Payne 2 ilk çektiğim oyunda hani. O yüzden böyle bir şey yapayım dedim. Böyle bir hatırası olan, bir anlamı olan oyun vermek istedim sizlere ikinci yılımda. Daha büyük bir şey veremediğim için üzgünüm. Sonuçta öğrenci adamım, param yok. Gittim, alabileceğim en iyi oyunu aldım.
Bu yani. Çekilişe nasıl katılacaksınız? Onu da hemen açıklık getirelim. Çekilişe nasıl katılacaksınız? Şöyle katılacaksınız. İlk önce amuda kalkacaksınız. Amuda kalkmışken Twitter'dan ve Facebook'tan, Twitter'dan takip edeceksiniz. Facebook'tan beğeneceksiniz. Ondan sonra Facebook'ta beğendiğiniz zaman size mail adresinize 3 tane mail gelecek. Bunların 2 tanesini Amerikan konsolosluğuna, bir tanesini de Fransa konsolosluğuna atacaksınız. Bunları attıktan sonra bana bir mail gelecek. Sizin katıldığınıza dair. Onu ben onaylayacağım. Ondan sonra benim bir mailim gelecek size. Siz de onu bana Facebook'tan yollayacaksınız. Bitti. Tabii ki de bu kadar <laughs> karmaşık bir şey değil. Yapmanız gereken tek şey. Yok öyle yani YouTube'dan abone ol, yok işte git Facebook'ta paylaş, yok resim, yok cart, yok curt. Hayır. Gideceksiniz Facebook sayfasında, hatta evet yani sadece o yani. Gideceksiniz, hatta aşağıda verdiğim linke tıklayın. Orada yine eskisi gibi işte katılma şeyini göreceksiniz. Oradan katılacaksınız. Çok basit bir işlem. Fazla yani iki tane oyun için, Max Payne 1 ile 2 için sizlere şey etmek istemiyorum. Hani o kadar işkenceye sokmak istemiyorum. Sonuçta yani gidip korsanda rahatlıkla oynanabilecek bir oyun, ancak yani benim amacım sizlere vermek. Yani anlamı olan bir oyun vermek hani hepimiz için. Biz Egans'den toplu, egan Head'ler, sizler, ben, eganzegan. Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Bu vlogu aslında annemle çekmeyi planlıyordum ancak çekemedik. Neden bilmiyorum. Buradaydı. 26 Şubat'tan beri buradaydı ancak ben şu an 3 Mart'ta çekiyorum vlogu. Ne bileyim, gitmesini niye beklediysem, manyak mıyım neyim, ne güzel vlog çekerdik annemle. Canlı yayına da katılmıştı zamanında. Keşke çekseydim, onu da buradan tekrar anıyorum. Ne haber anne diyorum hatta. Büyük ihtimalle izliyordur. Hatta tek izleyen de odur. <laughs> Onun dışında biliyorsunuz ben kaç gündür Facebook'ta olaylar olaylar adı altında resimler paylaşıyordum. O resimler ne resimleri? Bazı arkadaşlar tahminde bulunmuş, bazıları yanılmış, bazıları doğru tutturmuş. Yanlış tutturanları söyleyeyim. Server açacak, Adventure Map yapacak. Zaten bir tane daha tahmin var. O da Egansland'i tekrar yapıyor ki Egansland'i tekrar yapıyorum. O şeyi aldım, evi aldım, balyozla daldım. Dost abinin de yardım oldu. O da birkaç tane çekiç attı. Hayır atmadı. Şaka yapıyorum. Minecraft'tan nefret ediyor adam. Rüçhan yardım edecekti. Etmedi. Ben tek başıma yaptım. Yakında onun videoları da gelecek. Video demişken hemen sizlerle o konuyu da bir konuşalım. Bitirelim. Eğer şu an bundan itibaren sadece o konuya ilgilenen insanlar için, o konuyla ilgilenen videolarla falan. Ancak yani <laughs> Konuşamadım. Eğer yani ilgilenmiyorsanız, o yok videolar ne yaptı, yok bırakacak mı, yok cart mı curt mu falan işini merak etmiyorsanız bundan sonrasını izlemeyin. Çekiliş açıkladım. O olayları da açıkladım. Ondan sonrası, yani bundan sonrasını ister izleyin ister izlemeyin, bana ne. Şimdi beyler şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ben videoda anlatmıştım. Hepsini anlatmıştım. Ancak siz anlamamak gibi bir şey ettiniz. Anlamamakta zorladınız kendinizi. Tebrik ediyorum o yüzden. Şöyle bir şey var ki hani şimdi Let's Play'leri bırakıyorum diyecektim ama ve lakin ki öyle değildir. Let's Play'leri bırakmayı planlıyordum. Ancak o video sayesinde uzun zamandır yorum atmayan, böyle hiç takip etmiyormuş gibi görünen eski takipçileri de gördüm. Eski izleyicileri falan da gördüm. Ve eskiler aklıma geldi. Hani bundan bir yıl öncesi falan. Ve o anlara döndürmeye çalışacağım kanalı. Bundan çoğunuz memnun kalmayacak. Ancak Let's Play'ler devam edecek bir şekilde ama birkaç şeyim olacak sizlerden. Daha doğrusu birkaç tane kuralım olacak hani. Onları da söyleyeceğim. Şimdi burada da söyleyeceğim ama yazılı bir açıklama da yapacağım. Çünkü yazmadan, yazılı olarak görmeden anlamama gibi bir huyunuz var. Çünkü 17 dakika boyunca konuştuğum vlogda sadece 12, 18, 12 yaşındaki çocuklar yüzünden mi bırakıyorsun falan tarzında gerzekçe şeyler diyorsunuz. Yakışmıyor size. Hani o vlogda o kadar şey anlattım. Sadece onu alıp saçmalamışsınız. Tebrik ediyorum. Hani yakışmıyor size ama. Ben daha akıllı izleyiciler var sanıyordum ama yani sadece orayı alıp onda takılıp öyle saçma şeyler yapmanız cidden olmadı. Yakıştıramadım sizlere. Ya 17 dakikalık vlogda sanki onu bahsettim aslında. Hep çocuklar, çocuklar yüzünden onların amına koyayım. Çocuklar da çocuklar, bunu niye elime aldıysam. Yani sanki hep öyle konuşmuşum gibi bir hava yaratmışsınız. Bazıları da ölmüşüm gibi bir hava yaratmış. Çüş anasını satayım, ne ölmesi lan, ne yaptınız? Sanki damdan aşağı atladım. Camdan diyecektim, camda şey var. Demir var. Camdan istesem de atlayamam. Hani atlasam bile demir olmasa bile bir şey olmaz. Zemin kat. <laughs> Evet, şimdi ilk önce şuna bir açıklık getirelim. Let's Play'ler devam edecek ama ve lakin şöyle devam edecek. Birincisi, ben istediğimi çekeceğim. Hani artık çünkü Sizden istediğim zaman olayın boku çıkıyor. Affedersiniz ama yani Crysis'ten Far Cry 3'e, hatta Wolf Team'e kadar giden bir liste oluyor hani. Ve Wolf Team oynayanlar lütfen oynamayın, Allah'ınızı severseniz bırakın şu oyunu. Ne olur bak, yalvarıyorum burada. Bırakın ne olur. Ne olur. Bırakın. Oynayacağım oyunlara ben karar vereceğim. Niye? Çünkü artık ya eskiden şey yapıyordum. Zevk aldığım oyunları çekiyordum. Son 5-6 aydır hani sizlerin isteklerine göre oyun çekiyorum. Yani sizin istediğiniz oyunları çekiyorum. Hani öyle bir şey var. Sizlere soruyorum. Siz istemezseniz çekmiyorum. Siz isterseniz çekiyorum. Ancak artık bundan sonra öyle olmayacak. O olayı kapatıyoruz. Ben istediğimi çekeceğim. Çünkü zevk aldığım oyunları genelde çekiyorum. Ve bundan sonra da öyle olacak. Hani zevk aldığım oyunları çekeceğim. Oyun isteği falan almıyorum şu dakikadan itibaren. Forumdaki o başlığı da kapatacağım. Hatta sileceğim. Hani oyun isteği falan artık istemiyorum cidden. Sadece istediğim oyunları çekeceğim. Keyif aldığım oyunları çekeceğim. Ve istediğim zaman çekeceğim. Hani belirli bir gün, saat, program olayını da kaldıracağım. Eskiden ne güzel yapıyorduk. Hayır. Artık o da yok. Canım ne zaman isterse o zaman yükleyeceğim, çekeceğim, bilmem ne falan hani. Öyle. Biraz daha hani şey haline dönüştürmeyi planlıyorum. İşte ilk haldeki gibi hani eskiden ne zaman çekersem o zaman yüklüyordum ve yani zevk aldığım oyunları çekiyordum. İşte GTA San Andreas, ne bileyim Half-Life 2, başka ne olabilir? Yani o zaman çektim işte Portal var. Area 51. Area 51 ilk işte istek üzerine çektiğim oyunda, ondan itibaren bozduk hani. Area 51 bir arkadaşın <laughs> istediği bir oyundu. Bitir demişti bana. Hani o istekleri ala ala birikti elde oyunlar. Hani Crysis falan da beklemeyin benden. Çünkü zevk almadığım bir oyun. Açıklama, o tarz şeylerin açıklamalarını, oyunların açıklamalarını falan yapacağım. Yeni çıkan oyunlar hakkında da görüşlerimi belirten böyle kısa vloglar yapacağım. Bayağı da konuştum, 17 dakika oldu yine. Tabii o kesip biçilecek. <laughs> Onun dışında işte dediğim gibi istediğim zaman çekeceğim. Bu arada GTA San Andreas, Bully ve Black Mesa bitmiyor. Onlar zevk aldığım oyunlar hani. O yüzden bitmiyor. Hani GTA San Andreas'ı zaten taktım. O oyun bitmeden bitirmeyeceğim seriyi. Onun dışında belki birkaç yeni seri gelebilir ama sanmıyorum bu üçlü bitene kadar hani. Onun dışında miniler devam edecek tabii ki de ve yeni düşündüğüm projeyi de yapacağım ama Hani deneme amaçlı ilk önce bir deneyeceğim, hani böyle ayda bir falan onu yükleyeceğim. Çünkü onun yapımı bayağı uzun sürüyor. Ve hayır, en iyi 5'li falan değil. En iyi 5'liyi de belki yaparım. Çünkü güzel oluyordu. Bir tane bölümü silinmişti ama neyse ki o bölümün silinmesi iyi oldu aslında. Yeni bir şeyler yapabilirim en iyi 5'li de, bilmiyorum. Bayağı proje var aklımda. Ama bu işi hani bundan önceki vlogda demiştim ya sizlere, yeni projem var diye. O projeyi yapacağım ama işte dediğim gibi ayda bir, yani 1,5 ayda bir falan, hani uzun süreli aralıklar da gelecek. Çünkü yapım bayağı zor olan bir şey. Ne olacağını da tahmin edebiliyorsunuzdur. Bir tanesi de hazır sayılır. Onu yüklemeden seri videoları gelmeyecek. Onu da belirteyim ve lütfen bakın, lütfen diyorum. Öyle komik olduğunuzu sanıp da yok şu oyunu çek, yok bu oyunu çek. Bakın buradan tekrar söylüyorum. Oyun isteği falan almıyorum. Lütfen videoların altına da artık şu ne zaman gelecek, bu ne zaman gelecek, yeni bölüm ne zaman falan yazmayın. Bunaltıyorsunuz adamı. Şunu bir aklınıza koyun da ondan sonra hoba yani. Bu arada Trouble in Terrorist Town Mini, Team Fortress 2 de onlar çekili zaten. Onlar ara sıra gelecek yine. Korku oyunu videoları gelir mi bilmiyorum. Hiç emin değilim ondan. <laughs> Çünkü korkmak çok kötü bir şey hani. Evet. Bilmiyorum ama cidden o seri gelir mi gelmez mi? Kesin bir şey demeyeyim. Sırf o seri yüzünden kanala abone olan arkadaşlar varsa da ne bileyim biraz bekleyin bakalım. Onun hakkında da yakında bir açıklama yaparım. Bilmiyorum. Her neyse, ikinci yılımız tekrar kutlu olsun beyler. Sizlerin sayesinde ikinci yıla kadar gelebildik. Umarım sizlerin sayesinde 3. 4. 5. yıla kadar da gidebiliriz. 5. de artık bir duralım. Hani bir zahmet yani 5 yıl çüş. Ya yuh. Her neyse, <laughs> izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook ve yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bu arada vloglar devam edecek. Evet, eskilere dönmenin bir parçası daha. Vloglar devam edecek. Tabi bu kanaldan olur mu bilmiyorum. Önceki kanaldan da, benim ikinci kanaldan da olabilir. Bilmiyorum. Çekilişe katılmak için aşağıda link var. Ona tıklayın. Hadi bakalım, ben kaçtım. Hadi görüşürüz.